Merhaba. Haberlerde, sosyal medyada sürekli duyuyoruz, değil mi? Münhasır ekonomik bölge, kıta sahanlığı, karasuları.
Evet, özellikle Mavi Vatan deyince bu kavramlar daha çok bir ön plana çıktı.
Ama bazen tam olarak neyin ne olduğu karışabiliyor. İşte bugün bu deniz hukuku kavramlarını biraz netleştirelim istedik.
Çok iyi olur.
Elimizdeki kaynaklara bakacağız. Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi, UNCLOS ne diyor? Türkiye için neden önemli? Yunanistan'la temel sorunlar nereden kaynaklanıyor? Bunlara kısaca bir gireceğiz. Amacımız bu karmaşık konuyu anlaşılır kılmak.
Evet, güzel özetlediniz. Bu kavramlar büyük ölçüde aslında 1982 Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi ile tanımlandı. Ama şunu da baştan söylemek lazım. Türkiye, Ege'nin özel durumu nedeniyle bu sözleşmeye taraf değil.
Taraf değil.
Ama uluslararası teamüllere, yani genel kabul görmüş kurallara da uyuyor. Şimdi isterseniz kıyıdan başlayalım, açığa doğru gidelim ve unutmayalım. Burada mil derken deniz milini kastediyoruz. Yani yaklaşık 1,8 kilometreye tekabül ediyor.
Harika. En temelden, kıyıya en yakın yerden. İç sular. Nedir bu tam olarak?
İç sular kıyı çizgisinin kara tarafı. Yani en basitinden nehirler, göller, körfezler, limanlar.
Anladım.
Burada devletin egemenliği tam. Tıpkı karadaki gibi. Kesintisiz.
Peki ya hemen onun bitişiği, karasuları, orası da mı aynı?
Çok benziyor ama küçük bir fark var. Karasuları o temel çizgiden, yani cezir çizgisinden denize doğru en fazla 12 mile kadar uzanabiliyor. Altını çiziyorum. En fazla 12 mile kadar.
En fazla 12 mil.
Evet, egemenlik yine çok yüksek. Hatta üstündeki hava sahası da dahil. Tek fark şu: yabancı gemilerin zararsız geçiş hakkı var. Bu da tabii önceden bildirim yapmak şartıyla.
Zararsız geçiş.
Aynen. Tarihsel olarak bu mesafe top mermisinin menzili olarak belirlenmiş. Hani 3 mil falan belirlenmiş. Ama zamanla 12 mile çıkmış. İşte Ege gibi yerlerde de Türkiye ve Yunanistan gibi kıyılar yakın olunca anlaşmazlıklara yol açabiliyor.
Evet, o meşhur konu.
Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi diyor ki ya anlaşın ya da ortay hattını esas alın. Yunanistan'ın şu an 6 mil olan karasularını 12'ye çıkarma ihtimali de bu yüzden çok hassas bir konu.
Anlıyorum. Peki 12 milden sonra ne var? Bitişik bölge miydi?
Aynen öyle. Bitişik bölge karasularının bittiği yerden başlıyor ve 1-12 mil daha ekliyor. Yani kıyıdan toplamda 24 mili geçemez.
24 mil. Burada egemenlik durumu nasıl?
Burada tam egemenlik hakkı yok artık. Devletin daha çok denetim yetkisi var. Gümrük, maliye, sağlık, göçmen kaçakçılığı gibi konularda ihlalleri önlemek ve cezalandırmak için. Bir nevi ön kontrol alanı gibi.
Tamamdır. Şimdi gelelim en popüler kavrama. Münhasır ekonomik bölge, yani MEB.
Mavi vatanın özü burası galiba.
Kesinlikle. Münhasır ekonomik bölge temel çizgiden itibaren tam 200 deniz miline kadar uzanabilen devasa bir alan.
200 mil?
Evet ama burada kritik fark şu. Artık egemenlikten değil, bazı egemen haklardan bahsediyoruz. Yani ekonomik haklardan.
Ekonomik haklar ne gibi?
Şöyle izah edeyim. Deniz yatağı, toprak altı ve üzerindeki sular, buralardaki tüm doğal kaynaklar, canlı yani balıkçılık falan ve cansız kaynaklar yani petrol, doğalgaz, madenler, bunları araştırma, çıkarma, yönetme hakkı devlete ait. Ayrıca yapay adalar kurma, bilimsel araştırma yapma yetkisi de var.
Peki diğer ülkeler oradan geçemiyorlar mı?
Hayır, geçebiliyorlar. Diğer ülkeleri seyrüsefer yani gemi geçişi ve uçuş serbestisi devam ediyor. Önemli bir nokta daha, münhasır ekonomik bölge karasuları gibi otomatikman oluşmuyor. Devletin bunu resmen ilan etmesi gerekir.
Anladım, ilan şart yani. Peki ya kıta sahanlığı, o ne oluyor? MEB'le çok karıştırılıyor sanki.
Çok ilişkili ama aynı şey değil, doğru. Kıta sahanlığı aslında jeolojik bir kavram. Bir ülkenin kara parçasının denizin altındaki doğal uzantısı.
Doğal uzantısı, yani coğrafi bir durum.
Aynen. Devletin burada deniz yatağı ve toprak altındaki kaynaklar üzerinde hakkı var. Suda değil. Yani balıklar münhasır ekonomik bölge konusu. Kıta sahanlığı daha çok dipteki ve altındaki petrol, gaz gibi cansız kaynaklarla ilgili.
Peki mesafesi o da mı 200 mil?
Genellikle 200 mile kadar münhasır ekonomik bölgeyle örtüşüyor. Ama eğer kıtanın o doğal uzantısı jeolojik olarak 200 milden daha uzağa gidiyorsa o zaman Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi diyor ki maksimum 350 deniz miline kadar veya başka kriterlere göre daha da uzağa gidebilir bu hak.
350 mile kadar.
Evet ama o 200 milin ötesindeki ek alanda haklar sadece deniz tabanı ve altı ile sınırlı. Suyun içindeki balıklarla değil. Yani özetle münhasır ekonomik bölge hem suya hem dibe bakar. Kıta sahanlığı da öncelikle dibe ve altına odaklanır diyebiliriz kabaca.
Bu ayrım önemliymiş gerçekten. Bir de hava sahası ve fır hattı var. Bunlar da sık sık karıştırılıyor galiba.
Evet, çok karıştırılıyor ama fark net aslında. Hava sahası bir ülkenin kara ülkesi ve karasuları üzerindeki bölge. Burada devletin egemenliği tam ve mutlaktır. 1944 yılındaki Chicago Sözleşmesi de bunu düzenlemektedir.
Tamam, o net. Peki fır hattı?
Fır hattı yani uçuş bilgi bölgesi bir egemenlik alanı değil. Bu tamamen teknik bir düzenleme. Sivil uçuşların güvenliği için bilgi ve kontrol hizmeti verilen bir sorumluluk sahası. Yani hava trafik kontrolörünün sorumlu olduğu bölge gibi düşünün.
Yani egemenlik iddiası değil, sadece bir hizmet alanı.
Kesinlikle. Yunanistan'ın karasuları 6 mil iken hava sahasını 10 mil olarak iddia etmesi gibi durumlar var biliyorsunuz.
İşte bu hava sahasıyla fır hattı arasındaki farkın yorumlanmasından kaynaklanan bir anlaşmazlık örneği.
Anladım. Son olarak kaynaklarda değinilen bir konu vardı. Kıbrıs açıklarındaki sondaj gemilerimiz. Haritalarda bazen Rum tarafına çok yakın görünüyor. Bu neden oluyor?
Evet, bu genelde düz harita projeksiyonlarından kaynaklanan bir algı yanılgısı aslında. Dünya bir küre halinde olduğu için Türkiye'nin güney sahillerini yani Hatay'ı, İskenderun'u ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Karpazburnu'nu baz aldığınızda o bölgeler aslında Türkiye'nin ilan ettiği münhasır ekonomik bölge veya kıta sahanlığı sınırları içerisine giriyor.
Yani gemiler aslında Türkiye'nin hak iddia ettiği yerde mi?
Uluslararası hukuka göre Türkiye'nin hak iddia ettiği yetki alanı olarak görüldüğü yerde bulunuyorlar. Ama düz haritada bakınca coğrafi projeksiyon nedeniyle sanki Kıbrıs adasının güneyindeymiş gibi yanıltıcı bir görüntü oluşuyor. Mesele biraz da bu aslında.
Çok net oldu şimdi. O zaman şöyle bir özetleyebilir miyiz? Kıyıdan açıldıkça yetkiler kademe kademe azalıyor gibi.
Aynen. İç sularda ve karasularında tam egemenlik var. Bitişik bölgede daha çok denetim yetkisi, münhasır ekonomik bölgede ekonomik haklar ön plana çıkar. Hem suda hem dipte. Kıta sahanlığında ise odak noktası daha çok deniz tabanı ve altındaki kaynaklar.
Bu ayrımları bilmek, mavi vatan gibi kavramları ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz veya Ege'deki pozisyonunu anlamak için gerçekten temel oluşturuyor.
Kesinlikle. Bütün o kaynak paylaşımı tartışmaları, egemenlik iddiaları hep bu tanımlara, bu yorumlara dayanıyor sonuçta.
Peki o zaman dinleyicilerimiz için de üzerinde düşünecekleri bir soruyla bitirelim mi?
Olur tabii.
Bu kurallar kağıt üzerinde ne kadar net görünse de Ege gibi binlerce ada adacık olan, kıyıları son derece girintili çıkıntılı denizlerde veya Doğu Akdeniz gibi birçok ülkenin daracık bir alanda kıyısı olduğu bölgelerde bu çizgileri çekmek, herkesi memnun edecek bir anlaşmaya varmak pratikte ne kadar kolay olabilir? Yani coğrafyanın kendisi hukukun bu tanımlarını nasıl zorluyor sizce?
Bence bu sohbeti en güzel şekilde bitirebilecek soru da bu oldu. Dinleyicilerimiz bu soru üzerinde kafa yorup Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin ilgili maddelerini de incelerse bence çok güzel bir tartışma konusu ortaya çıkacak. Bize zaman ayırdıkları için de ayrıca teşekkür ediyorum.